Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sunar. Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sunar.
otuz Eylül Çarşı Salı sabahından hepinize günaydınlar diliyoruz. Ayın son gününden ve yağmurlu bir günden hepinize tekrardan günaydınlar. Efendim çok e, soğuk ve yağışlı bir güne uyandık. Buradan kahvaltı başından izleyen vatandaşlarımıza afiyet olsun dileklerimizi, iş yerinden izleyen vatandaşlarımıza ise kolaylıklar gelsin dileğimizi hemen aktarmış olalım. Ve bununla beraber yine ülke gündemine dair ne varsa, ilçe ve şehrin gündemine dair ne varsa hepsini bu yayında sizlere aktaracağız. Ekonomiden sağlığa, spordan asayişe her konuda sizlere e, konuları aktaracağız. Öncelikle yine her zaman olduğu gibi gündemi İrem Esma Kemer'le birlikte aktarıyor olacağız. Günaydın İrem, nasılsın?
Günaydın. Ee, aslında iyiyiz ama havalar ne yazık ki <laughs> fazlasıyla bozmaya başladı ama şu an hava durumuna baktığımızda birkaç gün daha yağış bu şekilde.
Evet.
Bir perşembe günü güneşi göreceğiz. Ee, güneşe hasret kaldık diyelim ama artık alışmamız lazım. Kış geldi. Yağmurlara artık alışacağız.
Neredeyse hafta başından beri, daha doğrusu geçen haftadan beri aslında sürekli bir hava durumuna şikayetçi olduğumuzu söylüyoruz. Umarım bu tüm kış böyle gitmez. Çünkü kışı sevenler artık bizden e, bıkar diye düşünüyorum.
Daha karı var bunun.
<laughs> Evet.
<laughs> Yağmurlu da değil, daha karın ama tabii ki de umarım yağar. Ee, karın yağması da çok önemli.
İhtiyacı var.
Yağmurun da tabii ki de öyle.
E, umarım hava şartları normal devam eder. Yani olağanüstü bir şey olmasın da normal devam etsin, bu şekilde daha iyi.
Umarım. Efendim şimdi konu başlığını aktaracağım. Ardından tüm detayları sizlere aktarıyor olacağız. Şimdi ilk önce <clears throat> ekonomiyle başlayacağız. Gram altın rekor kırdı. Beklenen fiyatın üstüne de çıktı gram altının fiyatı. İlerleyen dakikalarda tüm detaylarıyla sizlerle olacak. Yine bir diğer taraftan Karadeniz fırtınası tezgahlara olumsuz yansıdı. Balık tezgahlarını etkiledi. İlerleyen dakikalarda yine bu detaylar da sizlerle olacak. Ve spor anlamında baktığımızda Samsun Spor Teknik Direktörü, pardon, e, Futbol Direktörü Fuat Çapa böyle bir olayı ilk kez yaşadım ifadelerini kullandı dünkü verdiği basın açıklamasında. Ve yine takım kaptanı Zeki Yavru hedefimiz ülkemize katkı sunmak ifadelerini kullandı. Tüm detaylar birazdan sizlerle olacak. Ve yine bir diğer taraftan Yeşil Beyazlar Merzifon Spor mesaisine bugün itibariyle de başlamış oldu. Şimdi tüm detayları İrem Esma Kemer sizlere aktarıyor olacak. Gram altın rekor kırdı haberimiz şimdi sizlerle detaylarıyla.
Evet, gram altın rekor kırdı. Altın fiyatları iki bin yirmi beşin en çok kazandıran yatırım aracı olmaya devam ediyor. Serbest piyasada gram altın fiyatı dün dört bin dokuz yüz yirmi T L'ye ulaşırken tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Altın fiyatlarındaki bu hızlı yükselişin arkasındaki küresel ekonomik belirsizlikler, jeopolitik, e, riskler ve faiz artımlarının yavaşlayacağını belirtisini, e, beklentisi yatıyor. Detaylar sizlerle.
Şimdi şey geçelim, balığa geçelim.
Hı hı. E, aslında altın için, e, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Cumartesi günü biz bakmıştık. E, dört bin sekiz yüz yetmişti yanlış hatırlamıyorsam fiyatı.
Hı hı.
E, dün baktığımızda dört bin dokuz yüz yirmi idi. E, yani hızlı bir aslında yükseliş var iki gün içerisinde. Dün zaten, e, kuyumcular da çok yoğundu, e, gözlemlediğimiz kadarıyla. E, bakalım nereye kadar gidecek? Aslında yirmi dört ayarda, e, beş bin iki yüz küsürlerdeydi. Normalde işte yıl sonuna kadar beş buçuk olur diye düşünüyorlardı belki ama ben açıkçası artık beş buçuk geçeceğini düşünüyorum.
Tabii tabii yıl sonuna kadar değil mi?
Evet.
Tabii tabii uzmanlar da zaten söylüyorlar.
Yani artık beş buçuğu geçer, altı belki olur. Hani nereye kadar böyle gidecek gram? Artık gram almak da lükse dönüyor galiba ama bakalım ne olacak. Evet, bir de balık biliyorsunuz ki bir Eylül'de av yasağı kalkmıştı. Ee, balık aslında başlarda iyiydi, e, bolluk vardı ama bu havanın yağışı, soğukları, e, balıkçıları da vurdu aslında. Karadeniz fırtınası tezgahları vurdu. Karadeniz'in hırçın suları Samsun'un Çarşamba ilçesindeki balık pazarlarını da vurdu. Günlerdir devam eden olumsuz hava şartları nedeniyle balıkçılar denize açılamayınca balık tezgahları boş kaldı. Hep birlikte izleyelim.
Av yasağı kalkalı neredeyse bir ay olmasına rağmen kötü hava şartlarından dolayı balıkçı esnafının yüzü bir türlü gülmedi. Av yasağı kalkalı yaklaşık bir ay olmasına rağmen balık sezonu nasıl ilerliyor?
Balık sezonu çok güzel başladı ama şu an havaların sert olduğundan dolayı yani balık az kendini kenara çekti.
Sezon başladığında hangi çeşit balıklar vardı? Şu an durum nasıl? Balık çeşitliliği farklılaştı mı?
Bu sezon hamsiden beklentimiz büyük. Hamsi çok güzel başladı ama işte havaların sert olmasından dolayı balık kenarda duruyor. Deniz dalgalı olursa balığın yuvası dağılır, balık meydana çıkabilir yani.
Peki fiyat durumu nasıl? bir Eylül'le şu anı kıyaslarsak artış var mı?
bir Eylül'den başladı hamsi. on beş yirmi gün çok boldu yani yüz liraya kadar satıyorduk. Şu an deniz dalgalı olduğundan dolayı hamsi az çıkıyor ve iki yüz lira iki yüz elli liraya kadar fiyatı çıktı.
İleriki zamanlarda balıktan beklentileriniz nasıl?
Bu sene hamsiden beklentimiz büyük. İnşallah bol olacak. Deniz suyu soğarsa daha da bol alır yani.
Diğer çeşit balıklarda durum nasıl olur?
Ya palamut, palamutçuluk yok bu sene. Uskumru, çinekop falan yok. Ama hamsi peşine palamut da olabilir.
Geçen seneye kıyasladığımızda bu sene nasıl?
Geçen sene hamsicilik yoktu. Palamut çok boldu. Bu sene hamsicilik var yani. Bu sene balıkçılık ikinci, üçüncü aya kadar uzar. Erken bitmez. Bu sene halka uygun balık gir.
Vatandaşlara balığı alırken tavsiyeleriniz var mı? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Balık alırken yani vatandaşların yaptığı hatalar var. Fiyatına mesela ucuz diye, uygun diye yanlış balıklar arıyorlar. Taze diye satıyorlar. Yani balığın rengine bakmaları lazım. Rengi ve gözünde anlaşılır.
Şimdi şöyle bir şey, fiyatını konuşmaktansa aslında lezzeti ve bolluğu da söz konusu.
Hı hı.
Bu sene e, eğer hava şartları uygun olursa ve sezon da tam yolunda giderse sanmıyorum ki ben balıkçılıkta bu sezon sorun yaşanacak yani bolluğunda. Geçen sene Palamut'ta sürekli bir bolluk var, hamsi yok demiştik ama no, genelde zaten evet tam tersi oluyor ve birinden biri varsa diğeri zaten otomatik olarak yok olmuş oluyor.
Hı hı. Bu sene tersi. Bu sene zaten küçük balığın çok olacağını, fiyatların da aslında iyi olacağını söylediler. Şu an bir artış var, yüz elli iki yüz de hamsi satıyorlarmış.
Heh. Havalardan dolayı belki de ve fırtınadan dolayı ama ben diyorum yani her şey eğer normal seyrinde ilerlerse ben düşünüyorum ki fiyatlar da hem vatandaşın alım gücüne uygun, aynı zamanda lezzeti de daha güzel olacağına inanıyorum.
He, öyle evet. Hı hı.
Daha zaten sezonun çok başı.
Tabii daha bir ay oldu.
Asıl zaten balık Aralık, Kasım, Aralık, Ocak gibi yeniyor. E, umarım herkesin balık sezonundan e, hem alım gücüne uygun olabilecek olduğu bir sezon geçirir. Aynı zamanda bu temennimiz balıkçılar için de e, hayırlı ve bol kazançlı bir sezonları olsun diliyorum.
Evet, e, yani ben de aynı şekilde dileklerimi iletiyorum. Şimdi spor haberine geçelim. E, Samsunspor Direktörü Fuat Çapa böyle bir olayı ilk kez yaşadım dedi. Samsunspor'un Samsunspor Gaziantep maçında hakemlerin hataları ve yanlış kararları gündemde olmaya devam ederken Samsunspor e, Nuri Alsan tesislerinde gazetecilerin sorularını yanıtlayan Samsunspor e, Direktörü Fuat Çapa devre arasında dördüncü hakemin polis e, eşliğinde Samsunspor soyunma odasına gelmesiyle sert sözler sert e, gelmesini sert sözlerle eleştirerek bu olay bizi derinden üzmüştür ifadelerini kullandı. Hep birlikte izleyelim.
Samsunspor Futbol Direktörü Fuat Çapa, Samsunspor Gaziantep maçına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Çapa, dördüncü hakemin devre arasında kolluk kuvvetleri ile gelip sahaya oyuncuları çağırmasına sert sözlerle tepki gösterdi.
Ben yaklaşık on yılı aşkın Türkiye'de görev yapıyorum ve e, yüzler defa soyunma odasında e, bulundum. Devre arası hiçbir hakemin güvenlik güçleriyle gelip e, takımı sahaya çağırdığını görmedim. Yani buradaki olay sadece o değil. Şimdi bizim içimizde yabancı oyuncular var. Şu anda yabancı hocamız var. Yani biz neden hep böyle bu tür e, gündemlerle e, yurt dışında gündeme gelelim? Neden yani? Üzücü değil mi? Yani şimdi bizim oynayacağımız, önümüzdeki oynayacağımız karşılaşmalarda oyuncumuz eksik olacak. Yani sonuçta bizim için de her oyuncu değerli. Her oyuncu var bizim için çok kıymetli. Ama haksız yere var almış olduğu kart yani insanı gerçekten çok üzüyor. Yani karşılaşmayı e, izleyenler yani hakem, hakemin vermiş olduğu kararların tamamen maçın önüne geçtiğini çok net bir şekilde görmüş olduk. E, ki e, yaşanan olay açıkçası sadece saha değil devre arasında da e, bak yani hiç beklemediğimiz e, futbola hiç hoş olmayan şeyler yaşandı açıkçası. E, şimdi bazı yorumcu arkadaşları da e, takip ediyorum, dinliyorum. Yani Zeki'nin vermiş olduğu tepkilere Ee, özellikle biraz fazla e, tepki gösteriliyor ama şöyle bir şey, yani sizin canınız acıdığı zaman bir defa, iki defa, üç defa, ondan sonra da artık yani e, tepki verdiğiniz zaman bu sefer tepki, ama o duruma gelene kadar yapılanlar hiçbir şekilde konuşulmuyor. Yani haksız yere verilen e, ikinci sarı kart, e, yemiş olduğumuz birinci golden önceki Zeki'ye yapılan faul, ikinci golden önce e, Yunus'un herhangi bir faulle ilgisi olmayan bir pozisyonda faul çalması. Yani bunlar konuşulmuyor. Ondan sonra sahadaki verilen tepki. Yani şimdi belirli bir şeyleri artık eğer düzelecekse doğru düzgün düzeltmek lazım. Rick gol, gol atıyor. Gol attıktan sonra yere yatan oyuncu bakıyor. Bizim oyuncular böyle sevindikten sonra yüzünü tutuyor. Yani şimdi sen bunu, bu tür olaylara eğer Türk futbolunun gelişmesini e, konuşacaksan bu tür noktalara odaklanalım. Yani biz e, bugüne kadar hangi tepkiyi Samsunspor veyahut da Samsunspor futbolcusu centilmenliğe uymayan bir tepkiyi vermiş? Bunları yani bunları konuşmadan, bunların üzerine düşünmeden e, yorumlar yapılması açıkçası e, yani çok e, verilen kararlar kadar e, bazı yorumcuların yapmış olduğu e, yorumlar da açıkçası çok e, taraf. E, bu da çok üzücü. Yani e, insanlar, e, hepimiz camianın içindeyiz. Herkes herkesi çok iyi biliyor. E, yapan yorumların, yorumcuların da geçmişteki hakemliklerini biliyoruz. Şu anda yapmış oldukları yorumları da biliyoruz. Yani kalkıp bazı şeyleri yaparken, söylerken lütfen e, biraz e, kendileri de aynaya baksınlar, ona göre davransınlar.
Zaten bu maç çok tepkili bir maçtı.
Hı hı.
Özellikle de hakeme e, olan o söylemler çok fazlaydı. Dün de zaten bir izleyicimiz yazmıştı hatta, umarım dünkü Gaziantep ve Samsunspor maçını yöneten hakem düdüğünü asar da işi bırakır diye. E, bu konudan çok tepki gelmişti. Umarım hakkıyla yönetilen maçlara e, hakkıyla yönetim, e, yönetmesi gereken bir hakem gönderirler. Çünkü insanlar bunlara gerçekten çok büyük paralar harcıyorlar bu maçlara girebilmek, oradaki oyuncuları oynatabilmek için. Çok büyük maliyetler dönebiliyor. E, bununla beraber de tabii bir insanın sadece bir düdük sesine ya da bir oradaki o anki kararına maruz kalmak insanı tabii ki çok üzüyor. E, umarım aynı sorun bir daha yaşanmaz. Şimdi Zeki Yavru'nun var galiba, takım kaptanı.
Evet, takım kaptanı Zeki Yavru'nun da bir açıklaması var. Hedefimiz ülkemize katkı sunmak. Trendyol Süper Lig'de on iki puan toplayarak sezona güçlü bir başlangıç yapan Samsunspor başarısını Avrupa sahnesinde, sahnesine taşımaya hazırlanıyor. Ee, Karadeniz temsilcisi UEFA Konferans Ligi gruplarındaki ilk e, sınavını Polonya'nın köklü takımlarından Legia Varşova karşısında verecek. Nuri Alsan tesislerinde basın mensuplarının sorularını yanıtlayan takım kaptanı Zeki Yavru, hem şehri hem de Türk futbolunu temsil edecekleri bu karşılaşmanın önemine dikkat çekti. Hep birlikte izliyoruz.
Samsunspor, Konferans Ligi ilk maçında Polonya ekibi Legia Varşova ile deplasmanda karşılaşacak. Karşılaşma öncesi Kaptan Zeki Yavru, hedeflerinin ülkeye puanla dönmek olduğunu söyledi.
Üç gün sonra çok önemli bir maçımız var. Ülkemiz için, şehrimiz için çok önemli bir mücadeleye gideceğiz. İnşallah hedefimiz, amacımız ülkemize puan veya puanlarla dönebilmek. Hem şehrimiz adına hem de ülkemiz adına, ülkemize, ülke puanına katkı sunmak istiyoruz. Bizim için bu değerli, önemli. Türk futbolu adına önemli. O yüzden inşallah bizim için iyi bir sonuçla buraya dönebiliriz. Ya tabii ki de bizim hedefimiz e, gruptan çıkabilmek burada. E, zor rakiplerimiz var. Konferans ligine göre e, zor bir kura diyebiliriz bizim adımıza ama e, tabii ki de evimizde üç karşılaşma oynayacağız. Bunlar önemli. Deplasmandan getirebileceğimiz puanlar önemli. E, Varşova'da da güzel bir atmosfer, e, zorlu bir mücadele olacak. İnşallah oradan puan veya puanlarla dönebilirsek e, hem bizim adımıza, dediğim gibi yani bizim için en önemlisi de ülke puanına katkı sağlayabilmek. İnşallah bizim için iyi bir mücadele olur. Ya şöyle iyisiyle kötüsüyle kadromuz bu. Verdiğimiz kadro belli. Ee, sonuçta bizler çıkıp her mücadele, her müsabakada nasıl mücadele ediyorsak konferans liginde de yazılı olan oyuncularla, sağlam olan oyuncularla, arkadaşlarımızla çıkıp mücadelemizi ortaya koyacağız.
İnşallah bizim adımıza iyi geçer. E, ama tabii kimin oynadığının bir önemi yok. Önemli olan saha içinde hep birlikte hareket edebilmek. Samsunspor başarısı için oynayan, oynamayan, sakat olan, iyi olan herkes e, aynı disiplinle, aynı motivasyonla mücadele edebilmek. Giren çıkan oyuncusuyla birlikte. İnşallah e, oynayan oyuncular, sonradan girenler, herkes zaten elinden gelen mücadeleyi verecektir.
Evet, şimdi geçelim Çarşamba Spor'a. Biliyorsunuz ki Çarşamba Spor e, lige hazırlanıyor ve e, şu an hazırlık maçlarında. E, Merzifon Spor'la karşılaşacak Perşembe günü. Bu sezon Bölgesel Amatör Lig dördüncü grupta yer alacak olan Çarşamba Spor, sezon öncesi hazırlık kampı kapsamında üçüncü hazırlık maçını oynamak üzere Merzifon Spor'u ağırlayacak. Bölgesel Amatör Lig'de yer alan Yeşil Beyazlı ekip Çarşamba Spor iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun üçüncü hazırlık maçında iki Ekim Perşembe günü Mavi Beyazlı ekip Merzifon Spor'u ağırlayacak. Saat ikide Halim Batur halı sahasında oynanacak maç için Atapark tesislerinde teknik direktör Tarkan Demirhan yönetiminde hazırlıklarını tamamladı. Önceki hazırlık maçlarında iddialı oynayan Çarşamba Spor bu maç için de oldukça yüksek performans göstermeyi hedefliyor. Ee, buradan e, başarılarını, başarılar dilediğimizi iletelim. Ee, umarım hazırlık maçları şu an iyi gidiyor diye biliyorum. Ee, ilk maçı berabere, öbüründe galip gelmiş diye hatırlıyorum, yanlış olmasın.
Hı hı.
Ee, umarım bunda da galip gelir ama tabii ki de hazırlık maçlarından sonra asıl lig bakalım nasıl gidecek. Ligde on iki Ekim miydi?
Evet.
on iki Ekim'den sonra umarım e, bol galibiyeti olan bir e, sezon geçirir. Buradan başarılarımızı, başarılarını dileyelim.
Yayın bitti galiba. Haberlerimiz efendim bugünlük bu kadardı. Yorumlarımıza değinelim. Murat Aksoy bizimle. Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Elimizden geldiğince sizlere dünden bugüne gelişen değişen ne varsa hepsini tüm detaylarıyla sizlere aktarmış olduk. Yarın sabah saatler yine dokuzu gösterdiğinde biz burada hafta olacağız. İrem Esma Kemer'le birlikte yarına kadar bizimle ve sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyoruz.